Fatih Sultan Mehmet Han'ın Çeşmi Cihan olarak nitelendirdiği Amasra ilçesi son yıllarda artan ziyaretçi sayısıyla Karadeniz'in ve Türkiye'nin en önemli turizm merkezleri arasında girdi. Yılda milyonlarca turisti ağırlayan Amasra'da tarihi kale ve duvarların korunması için tabela ile ziyaretçiler uyarılıyor.
Buradan gözüküyor galiba. Aşağı inmiyor.
En güzel manzaranın bulunduğu Ağlayan Ağaç mevkisinde bir bankın arasına monte edilen tabelada ise "Lütfen kale surlarından taş söküp denize atmayalım, tarihimize sahip çıkalım" ifadesine yer verildi. Bazı ziyaretçiler ise tarihin korunması gerektiğini belirterek tabela uyarısının yeterli olmadığını savundu. Turistler tarihin korunması için vatandaşların daha bilinçli hareket edilmesini istedi.
Problem var maalesef, yani ülke genelinde var. Tabelada da çözülecek gibi değil maalesef. Eğitimle çözülmesi lazım.
Maalesef Türkiye'de böyle bir problem var. İnsanlar çok bu konularda bilinçli değiller. Çok iyi koruyamıyoruz. Tabii ki de dikkat etmesi gerekiyor insanların daha fazla. Yani bu uyarı yeterli oluyor mudur bilmiyorum ama bir uyarı yapılmış insanlara yönelik. Fakat yeterli geliyor mudur onu bilmiyorum. Şu anda çok yoğun bir zamanda değil ama yazın muhtemelen çok büyük yoğunluk oluyor ve bu şekilde davranan insanlarımız oluyordur diye düşünüyorum. Böyle alanların daha iyi korunması gerektiğini düşünüyorum.